Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi Baldi ikinci bölümüyle hepinizle merhaba arkadaşlar. Ee, alttan abone ve like atın ne olur, o kadar sizin için gene video çekiyorum, uğraşıyorum. Yani alttan abone bir dakikanızı alır. Bakalım Baldi'yi bu sefer bitirebilecek miyiz? Bitiremezsek de artık canımız sağ olsun, bir daha da belki Baldi çekmem. Diye başka Baldi Plus varmış böyle. Baldi Exe varmış. Onları falan da çekebiliriz aslında. Yani video çıkar bana. Bakalım ne yapacağız? Load diyor. Bakalım bakalım bakalım.
Oh, hi.
Hay hocam.
Welcome to my schoolhouse.
Şimdi ben olayı çözdüm.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ee, yedi eksi bir. yedi eksi bir. altı.
Good one.
on.
Problem two. Uh-huh. You got it. Problem three.
sekiz, sekiz, sekiz.
Great job. That's right.
Hemen hızlıca çözdük abicim oyunu. İlk bölümde hatta yani eksi altı mı eksi normal altı mı diye karıştırıyordum.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Şimdi artık karıştırmayacağım. Bunu öğrendik çünkü artık. Bu parayı da kullanacağız artık. Şöyle.
Problem one.
bir eksi bir sıfır.
Good one.
sekiz.
You're doing fantastic.
otuz bir. Bunu yazınca şey geliyor.
Problem three.
Beni başka bir ışınlıyor ama olsun.
Plus
otuz bir. Evet, kızacak. Bunun cevabı var mı acaba? Yani var diye biliyorum ben sanki. Bunun cevabı olması gerekiyordu. Baldi öğretmen geliyor. Şöyle bir dinleyelim. Koş koş. Tamam, yavaş yavaş geliyor hocam. Hocam yavaş yavaş geliyor. Şimdi oraya doğru gitmeyeyim. Hemen hızlı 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 hızlı. Bu dolapların içinde fena saklanamıyormuşuz. Evet. Umut ettim. Burada bir çikolata var. Çikolata. Tamam, çikolata aldım. Burada ne var? Burada bir bok yok. Hoca bir yerden tık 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 geliyor ama ne bileyim nereden geliyor. Arkamızda görünmüyor hoca. Dur lan, şey orada. Hayır, gelme gelme. Tamam dur. Two, three, four, five. Tamam hadi gitti. Defol. Bunun için bize acilen şey.
No running in the halls.
Hayır hayır koşmadım abi, koştum.
Fifteen seconds.
Ah.
Detention for you.
Baldi nerede?
When will you learn?
Baldi bu kö... Eyvah geldi lan. Lan geldi lan. Baldi bu köşede yakalayamamış arkadaşlar. Deneyeceğiz bakalım yakalayabiliyor mu?
Yakalayamıyor, yakalayamıyor. Bir tane daha cep telefonu. Koş koş. Ah, gidemedik ya. Adımımı attığım an pıt diye vurdu ya ağzımıza.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
İnşallah telefon yemeyiz ha.
That's Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Hay.
Now it's time for everybody's great job, great job.
on sıfır
That's right.
eksi üç eksi üç mü?
Problem three. Six minus nine equals.
Bak gene karıştırdım. E, normal üç, normal üç, normal üç. Allah kahretsin, eksi üçmüş. Yapamadık. sekiz. Tamam, bu altı, normal altı. otuz bir. Burada yani ben koştum az önce şimdi. O adam gelebilecek mi buraya? Baldi geliyor, eyvah Baldi geliyor. Baldi geliyor, Baldi geliyor, Baldi geliyor. Şşş, ben yokum, ben yokum, ben yokum abi. Burada süpürge var, sanki bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Süpürge. Eyvah süpürge. Baldi nasıl geliyor? Harun harun geliyor Baldi ya. Hocam ne yaptım size ya? Koşmuyorum, koşmuyorum. Bir bok yapamazsın bana. Tamam, burada bir not daha buldum. Ama hoca geliyor işte. Ne yapacağız hiç fikrim yok. Eksi iki. Değilmiş. dokuz. on iki mi? Yok. Beynimi yaktınız hocam ya. on dört. Şimdi hoca geliyor. Tünlenecek. Koşmuyorum, koşmuyorum. Acaba koşsam mıydım? Hayır hayır. Koş! Hocam neredesiniz?
No running Baldi.
Koşuyorum, koşuyorum. Hayatımı mı kurtardın galiba?
fifteen seconds. Detention for you.
Şu an <gasps> kurtarmamız. Ya oğlum ya.
Welcome to. Oh, hi.
Hayır may değil lan. Sus, kapa çeneni.
Welcome to my schoolhouse.
Kapa çeneni evlat.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you.
Eksi bu. Eksi altı. Haydi bismillah.
Ya ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Neyse artık. Artık neyse neyse yani neyse. Neyse neyse neyse. otuz bir deyince güleceğiz abicim. otuz bir. Hadi hadi hadi. Hoca geliyor, hoca geliyor. Hocam gelmeyin hocam. Ayıptır, günahtır. Tamam, çikolata aldık. Şu an Baldi öğretmen bir yerden geliyor olmalı ama. Görmedim ben hocayı.
No entering school faculty only is in the hall.
Koşmuyorum, koşmuyorum hocam. Lan koşmuyorum.
fifteen seconds.
Ya bir git lan, koşmadım.
For you. When will you learn?
Lan koşmadım ki. Ya yapacağın işim ben olma ya. Ya ama senin yapacağın işin abi. Koşmadım, koşmadım.
Welcome to Bob. Oh, hi.
Kapa lan çeneni.
Welcome to my school. Now it's time for everybody's favorite.
Sıfır değil, pardon.
Uh-huh. You got it. You're doing fantastic. Uh-huh.
Kapa çeneni.
You got it.
Bana para verecek oradan. Ver bana. Ver harçlığımı.
You did great.
Harçlığımı ver hocam.
Come here and get your prize.
Sağ ol.
A shiny quarter. Problem one. Seven minus.
Eksi bir, eksi bir değil, eksi bir değil.
I can't believe it.
Niye?
You're incredible.
Altı. Eksi altıydı bu.
Problem two.
Değilmiş eksi altı. Pe
No running in the halls.
Ya hocam.
fifteen seconds.
Allah senin.
Detention for you. When will you learn?
Allah senin yapacağın işin ben. Tövbe estağfurullah. Hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz. Pe senin iyine.
Welcome to Bo- Oh, hi.
Sus lan, kapa çeneni.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite.
Dokuz.
You're doing fantastic.
Eksi bir.
Great job.
On bir.
That's good one.
Püh senin sıfatına.
You did great.
Ver lan paranı.
Come here and get your prize.
Problem one. Six plus good one. Problem. You're doing fantastic.
otuz bir.
Problem three.
Diye böyle kızıyor ya. Anca kızarsın anca. Bir koşmayalım. Koşmamızı bir bir koşmamızı kullanmayalım. Hoca geliyor ha. Tamam. Allah bu şey varmış lan yanımda. Şimdi böyle takı takı yavaş yavaş gidelim. Bu ne oğlum, çok da yavaş oluyor ya. Hadi hadi. Hoca da yavaş oluyor. Gelme sakın. Sakın gelme. Seninle oyun oynamak istemiyorum kanka. Sesi yakından geliyor böyle o playtime'ın. Adını öğrendim artık, playtime. Bunu alalım. O iki tane şeyim var artık. Şu an playtime geliyor arkamdan. Öyle bir sıkıntımız var kanka. Çikolatam var. Çikolata kullanabiliriz. Şu şeyim nerede? Hayır ben yanlış şeye girdim ya. Hoca nerede? Ben kitap bulamadım. Ne? Evet. Ye çikolatayı. Kanka sakın itme. Sakın itme. Sakın itme. Allah kahretmesin. Allah. <laughs> Hoca da ittiriyor. Lan senin yapacağım. İttireceğim. Yürü ben seni yapacağım. Yürü ben ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learn. Oh.
Kapa lan çeneni.
Welcome to my school.
Aç lan kapıyı.
Now it's time for you're doing fan good one. Problem three. I can't believe it. You're incredible.
Kapa lan çeneni. Kapa lan çeneni. Kapa.
You did great.
Kapat lan o çeneni.
Come here and get your prize. A shiny.
Parayı bilekten alıyorum. B soda almak için.
Problem one. Great job. Good one.
Artık gülmeyeceğim lan otuz bir yazınca. Gel gel. İt hoca. Gel it hoca. Buradan gideceğim bir ya. Çorap var lan kaçırdı. Çorap. Çorap bitti çorap.
Şu an galiba bitmiş olabiliriz. Ama aman aman aman. Bu kilit gerçekten biraz önemli olabiliyor. Yo yo gelmemiş hocam. Şimdi geldi. Burada kitap var. Kes bir şey çok güzel. Bunu ama şimdi ben bunu çözdüğüm an hocam hızlanabilirim. Öyle hızlanabilirim. Sıfır. Ee, bir. Altı. Çok güzel. Yedi idi pardon, kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayınız. Yedi idi. Yedi idi. Eyvah, daha da hızlı ettik şu an Baldi'yi. Çık çık. Çık çık. Galiba bitti kanka. Hızım bitti. Kanka neyi mi alacaksın? Eş, neye eşya mı alacaksın? Kitap var orada. Ama kitap alayım diye de öleceğim galiba. Ay, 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 ay. Tamam. Ee, üç. Ee, üç. Ee, on beş bitti değil mi? Ama şöyle bir sıkıntı var. Birden şey olacak. Hızlı basacağım direkt. Abi arkamda, abi arkamda abi. Git neye mi alıyorsun?
Thanks for the generous donation.
Ya kilidimi al Allah senin. Kilidi şimdi kullanırdım, Allah kahretmesin senin. Git lan. Bez orada, bez orada, bez orada. Git lan hoca. Git lan oradan. Bunu da kullan çabuk. Bir su da aldım şu an. Git. Lan git. Oha dibime girdi. Çikolatayı alabilir miyim? Allah kahretmesin, uzaktaymış. Oğlum hoca. Eyvah, çıkmaz sokak. Eyvah. <sighs> Hoca speedrun'a bağladı ya. Hocam ışınlanmayı nasıl buldunuz? Bize de söyler misiniz? Baldi hocam.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That. Oh, hi.
Mi diyecekti orada. Kapat lan çeneni.
Welcome to my school. Now it's time for every.
altı.
Uh-huh. You got it.
on iki.
Problem. You're doing fantastic.
Şimdi büyük harf oraya gelmediğine göre beş.
Problem three. Good one.
Normal beş aynen. Aynen. Yürü ben. Adal. Adal abim ya.
You did great.
Ver lan paramı.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Şimdi.
Problem one. Seven.
Hmm, beş. Normal beş.
Great job.
Hmm, altı.
That's right. You're doing fantastic.
Hmm.
Problem three.
Şey vardı lan.
Plus
Güya bunu yapınca portal silah geliyormuş elimize. Heh, kesinlikle geliyor. Mükemmel şey ya. Hiç oradan gittik mi acaba bilmiyorum ki. Burada süpürge var. Hocam gelin hocam. Hoca da bir gelmedi ya. Hocam geleceğiniz mi artık? Ne oluyor oğlum? Lan al şunu artık. Şimdi eksi iki. Ee, dokuz. sıfır. Güzel. Matematiğim mükemmel. Bakayım ma matematiğim mükemmel olduğunu söylemiş miydim? Ses çok yakından geliyor. Makasım var, keserim ki. Çık lan. Hoca hala gelmedi. Ben şu an hızımı kullanmak istemiyorum. Açtım son ağzımı ya. Hoca geldi, Allah kahretsin. Burada kitap yok. Hocam çorap. Burada var mı? Var şu. Hızlan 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 hızlan. Ee, üç. Eksi üç. yedi. Eksi beş. Eksi beş mi? Yok, eksi dört. Evet hoca şu an daha iyi durumda. Yani hala bir yanlış yaptığımız için yavaş. Şu an gerçek hoca buraya ya. Nasıl kaçacağız oradan bir, bir bok bilmiyorum şu an. Geldi. Benden hız, hızlısı yok mezarda. Benden hızlısı mezarda kanka. Yanlış oldu olsun, düzelttik. Şu an var ya. Bunu paranlık yere girdik ya. Tamam güzel. Güzel, B sola alıyoruz. Hayır hayır. Kestim gene onu. B sodamız daha çok güzel.
I am coming, ready or not, here I come.
Ama ne? B soda alacağım alacağım bir tane daha. Güzel, B soda aldım yine.
I see you, friend.
Abi gel ittir beni çabuk. Gel ittir. Gel ittir gel ittir. Oh kafam kafam vurdu. Sağlama. Yardım ettin bana. Teşekkür. Thank you.
I have
Şurada çikolata var diye alacağım onu. Şu an aldım şu an çikolatayı. Güzel. Abi de bir şey diyeceğim.
School faculty only.
Koşmadım burada. Koştum mu ama hayatımı kurtardı.
fifteen seconds. Detention for you.
Ama hayatımı kurtardı. Sana öyle diyeyim yani.
Your parents will hear about this one.
Hayat adam thank you ama burada sıkıştım galiba ben. Sonra koşacağız hadi. Gel hocam gel.
Yakaladı ya. Oğlum beş kitaba geçemedik abi.
Welcome to Baldi's Basics in Education.
Kapa çeneni.
Oh, hi.
Kapa lan çeneni.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite.
Eksi üç. Hepsini yanlış yapacağım lan, tamam. Bakalım ne olacak şimdi. Hepsini yanlış yaptım. Ne yapacak şimdi? Ne kadar hızlı koşacak? İlk bölümde böyle yapmış mıydık bilmiyorum ki. Yapmıştık sana. Bir de bu kitabı almayınca anons ediyormuş. Kitabı, ikinci kitabı alman lazım diye. Bakalım onu da edecek mi? Hoca da gelemiyor zaten. Hala anons etmedi bu arada. Hani hala an anons ediyordu? Yalancılar. Etmiyor oğlum. Biraz daha bekleyelim bakalım. Yok abi yetmiyor, boş ver. Hepsini salladım şu. <laughs> Şöyle hemen hızlıca koş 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 koş. Hocam. Çok hızlı koşuyor lan. Aa, iyiymiş. Şimdi hızlıca yavaş yavaş sakin sakin yapacağız.
Well, oh, hi.
Hoş geldin baba. Annem ee, kaldı mı Şahin teyzemde?
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject.
Annem kaldı mı?
You're doing fantastic.
Hmm.
Senin tezden mi
Prob, you're doing fantastic.
<laughs>
Tamam.
Ne oldu lan?
Bir şey olmadı.
Geçti mi sen oraları? Ha sen oynamadın değil mi?
Nereye geçti?
Ha.
Hmm. Salla ya. Zaten öldürecek bizi.
Bunun kesinlikle üçüncü bölümü ya da başka oyunun oynadığım bölümü gelecektir. Gel kanka. Hmm. Hala yakalayamıyor abi bu mal. Sen malsın. Sen malsın biliyor musun Baldi? Ve her zaman mal olmaya devam edeceksin. Evet. Son deneme yapacağım. Yani son denemede çok dikkatli olmam lazım. E son deneme geçtim geçtim geçemedim artık salıyorum oyunu.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject.
iki, eksi iki değil iki iki.
You're doing fantastic.
Tamam. Bir F normal bir F.
Great job.
Çekiş.
Great job. That's right.
Beyin fışkırıyor ama ya son soruda fışkırmıyor tabii ki de. Pop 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 pop.
You did great. Come here and get your prize.
Ver lan paramı. Şimdi buna e, otuz bir yedi on sekiz yediğimizde deneme şeyi atıyormuş böyle bize.
Problem one. Four minus zero.
Yani deneme yeri kısmını atıyormuş. Normal dört müydü gerçekten? Neyse burada zaten bir hata daha alacağız. Eksi dört. Şunu yazdığımızda, yani bunu yazdığımızda şey ışınlıyor ama yazmayacağım. Şu an iki tane yanlış yaptık. Az. Son deneme yapacak bir şeyimiz yok. Eee neden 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 neden? Hoca şu an fişek gibi koşuyor kanka. Fişek değil tabii ki de, bu daha ilk seviyesi. Neden yön değiştirdiğimi birden dersiniz? Çünkü oraya çok gidiyorum aga. Evet. Buradan gitmiyor. Çorap adam. Çorap adam, senden çorap alabilir miyim? Ya o çorap adam. Baldi'nin sesi yakından geliyor. Ama
I see you.
yani ben bunu alayım. Tamam, başka bir şey de istemiyorum senden. Ya hayır ne? Two. Ay ay. Senin yapacağın işi ben. Ya kapat ya. Hadi görüşürüz ya. Kapat videoyu.